Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. on bir ayın sultanı Ramazan geldi çattı. Ben de bu güzel ay için sizlere bir video hazırlamak istedim. Bugün en çok şubesi olan iki hamburgercinin Ramazan menülerini test edeceğiz. İçeriklerinde ne var, fiyatlar ne durumda ve en önemlisi lezzetleri nasıl, bunların hepsine bakacağız. Videomuzda uzman birisi de bize eşlik edecek. Kendisinin lezzet paleti Vedat Milor'un lezzet paleti kadar geniş değil ama midesi oldukça geniş birisi. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum ve videomuza hızlıca başlıyoruz. İlk iftar menümüzü denemek üzere hepimizin aşina olduğu bir yer olan Burger King'e geldik. Gelin bakalım buradaki menüler nasıl, sizinle birlikte test edelim. Aa, arkadaşlar burada tanıdık bir yüz, tanıdık bir sima var.
Aa.
Murat, sen ne yapıyorsun burada?
Avukatım arıyor, çok pardon. Alo.
Narkotik adam ya.
Ne haber ya?
<laughs> Biliyorsunuz ben normalde çok fazla fast food tüketen birisi değilim.
<laughs>
Fakat Murat abi G F'nin bu konuda bir master'ı var. Her yıl yılbaşı paketlerini ve Ramazan menülerini istisnasız deneyimliyor. O yüzden bu konuda söyleyebileceği birkaç çift lafı vardır diye düşündüm.
Abi şimdi YouTube'da Ramazan dediğin zaman Sözler Köşkü bir, ben iki yani. Bu konuda şey, hani yıllardır taşıyorum sırtımda. Son yıllarda paketi de geçtik artık. Yemek olan menüleri de yiyoruz ve yani bu konuda iddialıyım.
Benim hatırımda mesela en pahalı iftar menülerini geçen sene denemiştin yanılmıyorsam.
Denemiştim evet.
Bu sene de mi denedin yoksa?
Denemedim de deneyeceğim.
Daha değil, daha denemedi, daha denemedi.
Müsaade edersen bir ara ben de deneyeceğim.
İlk bizimle siftahı yapıyor ama onu söyleyebilirim. Tamam hadi gel sipariş verelim istiyorsan.
Hadi. Yanına soğan halkası sor.
Merhabalar. Biz Ramazan'a özel menünüzden sipariş vermek istiyoruz ama e, hamburgerlerin içerisinde tavuk mu var, et mi var? Tamam. O zaman biz ondan sipariş verelim. Bu arada iki kişilik, kişi başı altmış lira, toplamda yüz yirmi lira ödeyeceğiz.
Dört tane de ranch şey. Ranch alalım dört.
Tamam. Beyefendinin dediklerini koyalım. <laughs> İçecek ne olacak?
Kola zero.
İçeceği su yapabilir miyiz benimkini? Tamam öyle yapalım benimkini.
Neyin şovu ya bu? Su ne ya hamburgerin yanında?
İçmiyorum abi. Rezil olsun, ziyan olmasın yani, içmiyorum.
Hiçbir şey içme ya. Kuru ya abi, daha iyi, bu ne ya?
<laughs> En azından su içeyim dedim. Stay hydrated. <laughs> Çok kalabalık. Hiç kimse oruç tutmuyor. Memleket nereye gidiyor? <laughs> Abla oruç tutmuyor musun yorumlarını şu anda görüyorum.
Bitmedi biliyor musun? on beş yıldır YouTube'a video atıyorum. Her Ramazan'da oruç tutuyor mu tutmuyor mu? Bu muhabbet bitmedi.
Çok merak ediyorlar ya.
Bak şimdi bu videonun en üstteki yorumu ne olacak biliyor musun? Abla oruç tutmuyor musun?
Yukarıda yedi tane çocuk var. Böyle boyu bir metre. Düz bir metrelik çocuk var yukarıda.
Aynen öyle. Ve ben etrafta koşturan çocukları hiç sevmiyorum. Çığlık atan çocukları hiç.
Uçaktaki çocuk var ya. Uçak çocuğunu bilirsin.
<gasps> Bilirim. Ben bir kere öyle bir tweet attım.
Ne tweet attım lan?
Çocuklar uçağa binmesin, çocukların uçağa binmesi yasaklansın gibi bir tweet attım.
Ee?
Çok sonra linç yedim.
Ne diye linç ediyorlar? Sussun o zaman, ağızlık takılsın pitbull gibi. Değil mi? Bu çocuk çünkü susmayı bilmiyorsa.
Bize mi bağırıyor bu hanımefendi?
Harbi sanki bize böyle.
Siparişimiz hazırlandı. Evet biziz.
Menümüzü aldık.
Oğlum benimkini niye almıyorsun?
Sadece bu kadar. <laughs> Çok pis. Burası çok güneş ama şurası mı acaba boşaltıp?
Burası sanki az güneş.
Şurası daha kuytu değil mi? Nereye oturacağımıza bir türlü karar veremedik çünkü Meryem ve Murat bir şeye karar veremez asla.
Bu ne koordinasyonsuz ya.
Evet, menümüzü aldık. Bence menü çok ufak gözüküyor. Aynı zamanda ben neden üç su var diye ilk başta şaşırdım. Bunun sebebi de normalde zaten menüde iki su varmış Ramazan menüsü olduğu için. Fakat ben içeceğimi suya döndürdüğüm için toplamda üç suyumuz oldu. Bu kadar suyu ne yaparız inanın bilmiyorum.
Hayır, bize bir tane patates verildi bu süreçte. Ben bunu anlamadım.
Evet ve bu fişte bir büyük patates olarak geçiyor ama bence çok büyük bir patates değil. Normalde çok yiyen bir insan olmama rağmen benim bile böyle birazcık gözümü doyurmadı arkadaşlar.
Minicik ya. Dört tane soğan halkası. Dedim sana soğan halkası alalım diye.
Ama en azından iki ha aynı şey değil pardon. Bir tavuğumuz var, bir de soğan halkamız var ve hakikaten ikisinde de dört parça var. Dört soğan halkası, dört de tavuk. Ben böyle geçmiş yılların Ramazan menülerine baktım. Onlarda mutlaka bir ufak tatlı bir şey oluyormuş. Hiç tatlı falan yok biliyorsunuz. Genelde Ramazan menülerinde bir tatlı olur yalandan da olsa.
Valla ben tatlı beni çok alakadar eden bir şey değil o yüzden sıkıntı yok.
Ya beni de çok alakadar eden bir şey değil. Normalde yemiyorum zaten biliyorsunuz ama ben burada halkı düşünüyorum. Oruç tutan insanları düşünüyorum.
Et deme bu.
Gözünü doyurur mu doyurmaz mı bunu düşünüyorum. Bir tanesi et, bir tanesi tavuk burgerlerimizin.
Et bu deme.
Nerede lan bir tanesi, yedin mi?
Bu tavuk al. Burada gerizekalı. Burada. Tavuğu sen ye.
<laughs> Ben konuşurken kaşla göz arasında yedi mi? Şöyle burgerimizi gösterelim.
Ha gel gel. Gel.
Tamam. Güle güle. Ben genel olarak et sevmediğim için tavuk tercih ediyorum. Bir de ben şey değilim yani, çocukken falan ben çok Burger King'e, McDonald's'a gidemedim.
Gel. <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Gitmedim de gidemedim.
Ya yaşadığım yerde yoktu. Kartal'a çok sonra geldi. Hani ben de seninle aynı yaşlarda çocuk oldum ama küçükken çok fazla bu tarz fast food restoranlarına gitmedim. Götürmediler. Annem babam götürmedi beni.
Nereye gidiyordun çocukken? Kardeşler pide.
Döner falan. Titiz. <laughs> Titiz diye bir dönerci vardı. Max. Aktivite.
Biz Antalya'da her hafta ortaokulda Aqua Park'a gidiyorduk sabah. Çıkıyorduk Burger King'e gidiyorduk.
Ben lisedeyken çok yedim, sonra çok şişmanladım. İyi ki ben çocukken bu mekanlar açılmamış.
Vallahi bunun şişmanlıkla alakası yok. Ben hamburger yiyerek kilo verdim.
Nasıl verdim?
O benim en çok kilo verdiğim zaman da ben sürekli yiyordum Burger King.
Ama sen kızartmaları yemiyorsundur yanındaki.
Sen ne ara bu kadar naif ve kibar oldun ya?
Ben uzun zamandır çok fazla yemek yemiyorum.
Ya ne zaman Allah bırak Allah aşkına ya.
Yemin ederim ben
Ya lütfen bizim şimdi birbirimizi kandırma. İnsanları kandır, beni kandırma ya.
kimseyi kandırmıyorum. Sor Temmuz'a sor. Yiyor muyum?
Yemiyor vallahi. O yüzden ben de yemiyorum.
Hiçbir şey yemiyorum.
Ben açım. Ben kahvaltı bile yapmadım.
Ben de.
İnşallah bir şeyler bırakırsınız.
Ben en son ne zaman burger yedim bilmiyorum.
Ha. Yiyeceğim mi?
O şekilde.
<laughs> Çiftlikledim biraz ama. Şu an böyle entel entel şeyler yiyor. Eskiden bir poşetler geliyor böyle. Dört poşet getiriyor kuryeleri. Onları yiyor paşa. Paşa ense kapkalın.
Arkadaşlar o yüzden artık ben hiç fast food falan yemiyorum. Videodan videoya. O yüzden zaten beni izlerken gıcık olacağınızı düşündüm. Yanıma Murat'ı getirdim. Güzel yiyen birisi istiyor çünkü bu videolar.
Ben güzel yerim.
Sen bu insanlar için kilo aldın tekrardan. Sana yorum yazdılar yazdılar. Murat abi kilo al, memleket eski haline dönsün dediler dediler. Sen kilo aldın, memleket de eski haline dönmedi. Olan sana oldu.
Çok sıkıldım o işlerden. Belli değil mi?
Evet, menümüzü de bitirdik bu sırada arkadaşlar. Nasıldı? Beğendin mi? Doydun mu? İlk önce onu sormak istiyorum.
Bunu yemeyeceksen niye açıyorsun ya?
E kalmadı hiçbir şey. Doydun mu?
Yok canım, ne doymak ne? Bu paraya doyur. altmış liraya kişi başı doyulur mu canım?
Ben doydum bu arada. Gerçekten benim için yeterli oldu. Ben iftarda bu menüyü yesem benim için yeterli olur arkadaşlar. Yalnızca iki kişi için evet biraz patatesler azdı. Onu söyleyebilirim ama onun dışında benim için yeterliydi.
Sen iyi ki yemedin de patates bana biraz az daha daha az gelmedi bana.
Ben bir de evet çok da yemedim. O zaman hadi. Gel gel, şurada birisini gördüm camın arkasında. Merhaba, nasılsınız? Severek takip ediyoruz. Çok bok göndermişti ya <laughs> o video. Hala izliyorum. Ay tesadüfe bak. Merhaba.
Ne var?
Yaktınız yediklerinizi tabii.
Biraz yol yürüdük tabii, mesafe kat ettik. Öyle olunca da tekrar bir kalori alma ihtiyacı doğdu haliyle. Yiyeceğiz bakalım bir şeyler.
Hadi o zaman gelin siparişimizi verelim.
Al da gel ya.
Ben alıp geleyim mi?
Al da gel, ağırlık yaptı bana.
Tamam. Menülerimiz hazır. Muratçım vallahi yine çok kibarsın. Sağ ol bak, iki menüyü bana taşıttırdı, görüyor musunuz?
Ben çantanı korudum senin.
Neyse ki güçlü kuvvetli birisiyim de taşıyabildim.
Çantanı korudum, hiç sıkıntı yok.
Şimdi bunlardan bir tanesi tavuk, bir tanesi etti ama hangisi tavuk hangisi etti? Kasadan buraya gelene kadar anında unuttum.
Hangisi etse ben yiyeceğim onu.
Eti sana vereceğim. Öncelikle şöyle bir ilk izlenimde yorumumu yapmak istiyorum. Çok daha büyük gözüküyor hamburgerlerimiz. Ben ilk başta Burger King'deki çok daha uygun fiyatlı demiştim.
Evet, daha büyük duruyor.
Çünkü oradaki altmış liraydı. Buradaki bir menünün fiyatı yüz on lira. Ama çok daha büyük ve yanında tatlı var.
Bir de patates enteresan bir lezzet.
Tırtıklı patates dediğinde benim gözümde başka bir patates canlanmıştı ama böyle cips gibi tırtıklı patates geldi. Bence güzelmiş.
Burger'da da var normalde şey. Ne o?
Aa, çok güzel. Bu etmiş Murat, değişelim.
Et miymiş bu be?
Tatlı olarak da donatımız var. Artı. Benimki tarçınlı. Burgerin büyüklüğünü görüyorsunuz. Kafamın boyutuna biraz yaklaşmış.
Ne kadar soğanlı bir koku lan bu. Oğlum baharat.
Bak şimdi ben burgerin içerisinde soğan severim. Domates de severim, marul da severim.
Koklat bakayım.
<laughs> Benimki o kadar soğan kokmuyor.
Dolu dolu. Baksana şuna.
Evet, seninkinden buram buram soğan kokusu geliyor.
Ölümüne isot kokuyor vallahi. Urfa kokuyor.
Hmm, benim çok güzel. Beğendim.
Gösterseydin seninkini görmedik hiç ya. Oh maşallah.
<laughs> Yedi bile. <laughs> Bitirdi bile.
Gösterecek bir şey kalmadı.
Göstereyim abi.
Aa, ketçap var sende. Benimkinde ketçap yok içinde.
Getir süreyim biraz.
Hayır hayır.
Allah aşkına.
No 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 istemiyorum.
<laughs>
Vardır bir bildikleri, yapma. <laughs> Nasıl patatesin?
Ha, patatesler güzel.
Bu patates çıtırmış.
Seninki nasıl?
Bakın gerçekten altın sarısı patates. Yalnız şu patatesler görsel olarak evet çok güzel. Lezzet olarak da güzel fakat bence çok yağlı. Aşırı yağlı.
Valla benim...
Ben böyle iki katlı burgerleri sevmiyorum.
Ver birini. Zor geliyorsa bir tane tavuğu alabilirim ben senden.
Nasıl vereyim ya? Peynirli falan da gidiyor, veremem. Ben bunun tamamını yiyemeyebilirim. Yarısını sana veririm o zaman.
Temmuz yesin, ben yiyemem o kadarını.
Ben kimsenin yarımını yemem.
Vay be.
<laughs>
Açamıyorum, açar mısın ya?
Benim elim yağlı.
Benimki de yağlıydı.
Açtım ama.
<laughs> Mesela şimdi çok basic bir yerden yere düştü.
Mukayyet ol şuna ya. Şuna mukayyet ol ya.
Yere attın ama ya.
Malına sahip çık kızım.
Ay midem oturdu ya. Ben şu anda bak fenalaştım. <laughs> Tatlının kabuğunu atmak biraz saçma oldu ama.
Bu ne ya harbiden? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Boş yer bulamadım başka. Bir gün ben daha Murat'ın komşusu yeni olmuşum. Murat'ın da bir derdi var bir şeyden dolayı. Kendini işte yemeğe vurmuş, içmeye vurmuş bir şeylere.
Ha, alkolik olduğum zaman da mesela bira içip içip Metin iki oynadığım zaman.
<laughs> Gecenin köründe, evet gecenin köründe böyle saat on bir on iki gibi gelip menü söylüyordu. Bir sürü abur cubur söylüyordu dışarıdan ve hepsini bir gecede yiyordu ya. Diyordum ki bak yemesem mi acaba, çünkü saat çok geç oldu. Bana bir şey olmaz yiyip onları gözümün önünde yiyordu.
Oradaki alkolik detayı daha komik ama.
Evet onu söylemedim ben şimdi, Ramazan ayındayız ya.
O zaman değildi abi, madem öyle.
<laughs>
O zaman değildi.
O zaman değildi Ramazan ayı.
beş tane Amsterdam'ı içip üstüne Metin iki oynuyor. Ne garip bir ortam ya. Ne çok garipti ya.
Zaten hakikaten ya. Metin iki oynuyor musun?
Geçen ay bıraktım.
Tabii efendim.
<laughs> Geçen ay mı bıraktım? O zamanlar gerçekten böyle çok ütopik zamanlardı. Yani ben diyorum ki ne yapıyor bu çocuk odasında? Bir yandan Dua Lipa New Rules dinliyor, bir yandan da Metin iki oynuyor. <laughs> Dua Lipa'yı böyle köklemiş. Ha ben nereden duyuyorum? Yan eve şeyi geliyor, sesi geliyor, oradan duyuyorum. <laughs>
Ben üç liralık dönerle yüz elli üç liralık döner arasındaki farkı şey yapamıyorum.
Yaparsın.
Kavrayamıyorum.
Yaparsın, o kadar değil.
O zaman şöyle diyeyim. Farkı kavruyorum ama üç de çok lezzetli mesela. yüz elli üç de inanılmaz lezzetli. İkisi de çok güzel. İkisi de birbirinden güzel geliyor. O yüzden lezzet olarak değerlendiremem.
Benim için hamburgerin içerisindeki sos önemli arkadaşlar. İçerisindeki sos ne kadar unique, ne kadar lezzetli olursa bence hamburger o kadar değişiyor. Ben de etin çok kalın olmasını sevmem. Olabildiğince ince olsun mümkünse. Hele böyle içerisinde katman katman et olduğu zaman gıcık olurum. Yiyemiyorum, kusacak gibi oluyorum hatta. Bir tane köfte kafi. Ben de ekmeğin yumuşak olmasını severim. Sert ekmek sevmem. Bir de bence ne kadar lüks hamburgerciye giderseniz gidin, bu zincir bence hamburgercilerin patatesleri hep daha güzel oluyor. Ben öyle düşünüyorum.
Abi, evde yap.
Doğru.
Hiç güzel olmuyor.
Başka yere git.
Ev yapımı patatesten nefret ediyorum.
Nereye gidersen git.
İğrenç, vıcık vıcık yağlı olur. Artık lütfen ev patatesini övmeyin arkadaşlar.
O senin annenin kötü yaptığı için olabilir mi?
Abi yağda pişiriyor.
<laughs>
Hayır. Yağda pişiyor. Herkesinki iğrenç oluyor. Herkesinki iğrenç oluyor. Hiç kusura bakma.
Yok ya, o kadar iğrenç olmuyor.
Sen Airfryer'la tanışmamışsın, çok belli.
İğrenç oluyor. Sen tanıştın mı?
Airfryer'la ben tanışamadım. Çok pahalı değil mi ya?
Ben de tanışmadım. Ben anneme aldım. Annem belki yapıyordur şu an. Hiç kusura bakma da.
Ben anneme de alamadım ya.
<laughs>
Annem bana deprem kabini aldı.
Şimdi tarçınlı donatımızı tadacağız. Donatayım mı masayı?
Donat.
Al sana böldüm.
Verdi jelibon.
Kardeş payı. Her şeyini mıncıkladım, kusura bakma. Ha, tarçın kokuyor. İçinde dolgu yok mu ama? Ben onu anlamadım.
Ben öyle lezzet paleti geniş bir insan değilim ama yani bu olmamış.
Donattan ziyade şekerli hamur.
Bunlar zaten şekerli hamur ama.
Pozitif yanından bakarsak normal donata göre bence daha az kalorili. Dolgu falan yok ya.
Kalori kaloridir. Orada çok ayırt edecek bir şey yok. Ben biraz daha tuzluyla ağzımı şenlendirip.
Arkadaşlar tatlı falan çok sağlıksız zaten. Boş ver. İftarda yemeği verin tatlı ya, değil mi?
Aynen, hamburger patates çok şey sağlıklı oldu.
<laughs>
Şey, şeker en kötüsü.
Tatlılık kaldı bir tek.
Gerçekten ikimiz de ağzımıza kadar doyduk ve <laughs>
Murat'a bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ağzımıza kadar doyduk ne demek?
Aslında mantıklı. Yani mide
Ağzımıza kadar doyduk.
evet ya, mideden başladı buraya.
mide doydu. Ben anlatayım.
Boğazıma kadar değil mi?
Ben anlatayım.
<laughs> Ben boğazım da yukarısını.
Mideyi doyurdum. Soluk borusu, gırtlak, gırtlak buraların hepsini doyurdum. Buraları da doldurdum. Ağzına geldi artık.
Boğazı da geçti yani, ağzıma geldi.
O yüzden uygun bence.
Aynen. Şuramda yani yediklerim hemen şurada, canı burnunda. Ne?
Ha, ben kahve içmeyi bıraktım.
Şimdi bir dakika, ne, ne gerek vardı?
İstemiyorum artık.
Hamburgeri ye, tatlıyı ye ama <laughs> kahveyi bırak.
Kahve içmeyi bıraktım çünkü
<laughs> Geçen videomda gördüm bu arada, dedim ki ne alaka?
sabah uyanınca bir buçuk saat kahve içip ayılmak zorunda kalıyorsun. O bir süreç oluyor.
Evet.
Ben onu komple iptal ettim.
Evet.
Sabahları limonlu soda içiyorum. Gene ayılmıyorum ama olsun, en azından kahveyi beklemek zorunda olmuyorum. Kahve içmeden hiç ayılamıyorum çünkü. Ama bırakınca mutlaka bir saat sonra ayılıyorum bir şekilde.
Ben yapamam mesela. Ben sabah kalkarım, sirkeli suyumu içerim. Bak bir de öyle bir şey kattım ben hayatıma. <laughs> Sirkeli suyumu içerim, sonra soğuk kahvemi içerim, hemen ardından güne başlarım.
Ben başlamazdım. Sabah kalkardım, bir saat yatakta dönerdim. Sonra da bir saat kahve içerdim. Bir saatte otururdum. Üç saatte ayılırdım.
<laughs>
Onu şu an sıfırladım. Üç saat kazandım artık. Her gün üç saatim var.
Ne yapıyorsun peki kalkıp direkt?
Kalkıp oturuyorum.
<laughs> İşte ne anlamı <laughs> şey yapıyor.
Bir saat oturuyorum ama. Sadece bir saat oturuyorum. Geri kalan iki saati kurtardım.
Eskiden yatakta otururken hep salonda oturuyor.
Evet.
<laughs> Ben dün akşam Murat'ı bu video için altı sularında aradım, uyuyordu.
Evet.
Sen güne kaçta başlıyorsun?
Akşam on bir.
Acaba kahveyi bırakmak yerine uyku düzenini mi? yüz on liraya tek bir menü sipariş ettik. İçerisinde tatlısı da vardı.
Evet.
Burgerleri gayet büyüktü ve bence doyurucuydu.
Çok iyi.
Senin açından?
Abi fiyat olarak daha pahalı ama ve lakin e, bu fiyata iyi.
yüz on lira tek başına.
yüz on liraya bu kadar yok yani. Zor, zor bulursun.
Aynen.
Tadı da güzeldi. Senin tavuğu bilmiyorum da benim et güzeldi bayağı bir.
Tavuklu burger de gayet güzeldi. Bence hem gözümüz doydu hem karnımız doydu. Evet arkadaşlar, on iki ayın sultanı Ramazan'ın ilk iftarını, ilk Ramazan menüsünü Murat'la birlikte test ettik. Murat'cığım <laughs> sağ ol kardeşim geldiğin için.
Ne demek, rica ederim ya.
Güle güle.
Bir daha yapalım. Sık sık yapalım bunu, araşalım ama.
Aynen.
Tamam.
Araşalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle.
Adam gitti ya. <laughs> Öylece gitti adam. Bugün sevgili dostum Murat'la birlikte en çok şubesi olan iki hamburgercinin Ramazan menülerini test ettik. Biliyorsunuz bu tarz fast food restoranlarının fiyatları doğası gereği düşük olur. Fakat son yıllarda bu değişti. Yine de ben şunu gözlemledim. Bu iki işletmede Ramazan menülerinin fiyatlarını diğer menülere göre birazcık daha düşük tutmuşlar. Bütün gün aç kaldıktan sonra hamburger yerine bence çok daha sağlıklı bir şeyle iftarınızı yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Bunu hatırlatmak isterim. Bu restoranlar izleyen herkesin yaşadığı yerde bilinen yerler olduğu için ben denemek istedim. Zaten normalde çok fazla fast food tüketmediğimi ve sağlıklı beslendiğimi beni takip edenler biliyordur. Yine de yine de bu tarz denememi istediğiniz başka yerler ve başka şeyler denememi istediğiniz başka yemekler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Hepinizi çok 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 seviyorum ve hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu iftardan sonra izlemişsinizdir. <laughs> Güle güle.